Merhaba, bugün Sims FreePlay'in üçüncü seviyesindeyiz ve bu seviyede açılan yeni özellikleri keşfetmeye devam ediyoruz. Bu seviyeye geçtiğimizde ev için on yedi yeni eşya açılıyor. Bunun yanı sıra yeni bir sim evi kurma hakkı ve bir altın hediye ediliyor. Bu altınlar her yeni seviyede verildiği için biriktirmenizi öneririm. Çünkü ilerleyen seviyelerde çok işinize yarayacak ve altın almak oyunda ücretli. Ama merak etmeyin, biz satın almadan ilerleyeceğiz. Tabii ki almak isteyen olursa yine de alabilir. Şimdi devam edelim. Evlerden nasıl para toplayacağımızı gösteren ilk görevimizi tamamladık. Hemen yeni göreve geçiyoruz. İstasyon inşa etmemizi istiyor. Bu görev hala ücretsiz olduğu için hızlıca free diyerek geçiyoruz. Ardından istasyonda simimizin iş sahibi olmasını sağlamamız gerekiyor. Sol altta bulunan klasöre tıklayıp işi kabul ediyoruz. Şimdi de simimizi işe göndermemizi istiyor. Hemen gönderiyoruz ve görevi tamamlamış oluyoruz. Oyun şu an hala bazı şeyleri tanıtma aşamasında. Dördüncü ya da beşinci seviyeden sonra yönlendirmeler sona erecek. Şimdi işi bitirip simimizi eve getirmemiz gerekiyor. Normalde iş süresi dokuz saat, ancak bir defaya mahsus ücretsiz bir hızlandırma seçeneğimiz var. Bunu kullanarak simi hızlıca evine getiriyoruz. Yeni görevde yeni bir ev yapmamızı istiyor. Bunu da hızlıca tamamladık. Şimdi yeni bir sim oluşturmamız gerekiyor. Evet, yeni bir komşu yapıyoruz. Bu simi kadın yapacağım. Çünkü ilerleyen seviyelerde evlenip çocuk sahibi olacaklar. Simi oluştururken fazla detaylara girmiyorum. Çünkü bu aşamalar oldukça basit. Siz de yönlendirmeleri takip ederek veya oyunu kurcalayarak kolayca ilerleyebilirsiniz. Son olarak kıvırcık saçlı tatlı bir abla yaptım. Bu aşamayı da tamamladık. Böylece üçüncü seviye görevlerimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki seviyede görüşmek üzere. Hoşça kalın.